Onu anlattın değil mi? Konuşmada.
Ne?
Anlamamazlıktan gelme kardeşim. Bir aşığım lan diye bağırmadın kaldı.
Ergin sen iyice sapıttın ha. Ne aşkı ya? Bizimkisi bir oyundu. O doktora dersini verecektik ama olmadı. Ana bozuldu.
Bak. Yenilgiyi kabul mü ediyorsun? Doktora dersini vermeden oyundan vazgeçiyorsan sen bilirsin. Ama sen bu geceden sonra aynı sen olur musun? Onu bilmem.
Bu ne demek şimdi ya?
Şimdi vazgeçersen çok pişman olursun demek.
Bunlar fazla zaten, alın bunları. Peki Naz Hanım. Geç kalmadın de. Şebnem gelmeyeceksin sandım. Yüzükler takılmadı değil mi? Hayır. Ay davet umduğumuzdan daha renkli geçti. Hatta konuşmalar da bayağı uzadı. Dur sana göstereyim. Vallahi şefimiz herkesi büyüledi.
Gençlik yemeklerim de var. Öyle aklıma estiği gibi yaptığım, sınır kural tanımadığım. Büyüdüğüm yemeklerim de var tabii.
Çok işten bence.
Beni büyüten yemekler.
Çok da gerçek.
İşte hayat bu dedirten. Bir kadına benziyorlar. Önce soğuk, yaklaşmaya bile cesaret edemediğin. Sonra öğrendikçe sevdiğin, içinin aslında sıcacık olduğunu anladığın. Meğer ben hiçbir şey bilmiyormuşum dersin. Eski yaşadıklarına gülersin çünkü kalbin artık eskisi gibi atmıyordur. Onunla hayata bambaşka bakarsın. Mesela bir menemen bile artık bir menemen değildir senin için. Dünyanın en anlamlı ve en güzel yemeğidir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gülendam! Gülendam! Dur, dur Gülendam. Kapıdan girersek olmaz. Bir de yanlış anladıysak ayıp olur. Gülendam. Kız Gülendam. Saçmalama. Gülendam gel buraya. Gel. Ablam. Kamera var. Ne yapacağız şimdi? Plan ne? Camdan falan bakabilseydik bir. Ablam, evin arkasından dolanalım. Belki kapı mapı bir şey buluruz. Hadi koş. Gülendam nereye? Bilip bilmeden. Allah'ım yardım et.
Ablam hadi.
Darısı başına. Daha var bana. Hayatım. Bu gece ikimiz için de unutulmaz olacak. Kazım Bey, eğer bizi kırmaz da bu gecenin hatırına bir konuşma yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Konuşma yapmamı istiyorsunuz?
Lütfen. Bu isteğimi eski kafalı bulmazsanız tabii.
Abicim gerçekten çok güzel olur. Lütfen kırma bizi ha.
Peki.
Müsaadenizle.
İyisin değil mi?
Gel hayatım.
Daha önce böyle törenlerde birkaç defa konuşma yaptım. Hatipliğim de iyidir aslında ama söz konusu insanın kendi kızı olunca diller dolanıyor tabii.
Ulan çekilsene be. Çekilsene, acelem var acelem. Ehliyeti nereden aldın?
Tamam affedersiniz gidiyorum.
Gülendam, ikidir aynı sokaktan geçiyor kızım.
Ay ablam ne bileyim bir bahçe kapısı bir şey vardır diye ben dedim dolan.
Ana. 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 Ay. Gülendam.
Dur, dur ablam.
Ana.
Hoş, hoş.
Ay, nereden geldiydi anlaşılmıyor.
Ablam, kız. Başka yol kalmadı. Ben kendimi feda edeceğim. Şu duvara tırmanacağım ablam. Tut şunu.
Gülendam. Sen iki merdiven çıksan tıkanırsın. Dur Gülendam. Kız, Gülendam. Kız. Kız.
Ablam ben çıkabilirsem seni de çekerim yukarı, tamam mı?
Dilenemez dilenci olasın Gülendam. Şu düştüğümüz hale bak. Anam, Gülendam köpekler geliyor. Çabuk, Gülendam çabuk.
Allah, anam, ablam, ablam düşüyor. Ablam ittir, ittir. Ablam
çabuk kızım. Geliyor, geliyorlar Gülendam. Anam, köpekler geliyor Gülendam. Ablam, Gülendam Çabuk, çabuk Gülendam çabuk. Gülendam kızım çabuk. Gülendam haydi. Hoş. İşte geliyorlar Gülendam. Dur geleceğim. Gülendam.
Çok uzattım farkındayım ama toparlayacağım söz.
Ay abicim hakikaten geri kalanını da düğüne sakla artık ha. Madem ki adete uyduk, yüzükleri de abim taksın ha. Ne dersin Taylancığım?
Harika olur. Bora.
Aa, şef.
Herkese iyi akşamlar.
Senin ne işin var burada? Kim davet etti seni buraya?
Durun! Bu söz kesilemez.
Siz kimsiniz ya?
Her şey senin yüzünden oldu. Pis çemçük ağızlı.
Ne yapıyorsun?
Gülendam kızım! Çekil! Gülendam vurma! Çekil!
Yapma.
Çok uzattım farkındayım ama toparlayacağım söz.
Ay abicim hakikaten geri kalanını da düğüne sakla artık ha. Madem ki adete uyduk, yüzükleri de abim taksın ha. Ne dersin Taylancığım?
Harika olur.
Aa, şef.
Herkese iyi akşamlar.
Senin ne işin var burada? Kim davet etti seni buraya?
Abla! Durun! Bu söz kesilemez.
Siz kimsiniz ya?
Her şey senin yüzünden oldu. Pis çemçük ağızlı.
Ne yapıyorsun?
Gülendam! Gülendam! Kızım dur!
Yapma.
Ya sabır. Bunlar ne diye burada duruyor Sevi?
Gülendam abla savaş baltalarından ayrılamamış. E bunlar hafif kalmış anne, top tüfekle girseydiniz daha efektif olurdu vallahi.
Geli terlik geli, aha geli.
Ay sen nereden çıktın Gülendam abla, gitmemiş miydin?
Kız, gece polisler kapıma dayanır da beni kelepçeleyip götürürler diye korkumdan size sığındım. İnsanlara saldırdığın yetmedi. Bunları da aldın yanına. Hatıra mı kalsın dedin Gülendam?
Ay Sultan ablam üzerinde parmak izlerimiz var ya, ne olur ne olmaz yanımızda dursun dedim.
Ya.
Yalnız bu yaptığın delilleri karartmak. Polisler gelirlerse hiç şansın kalmaz ha, ona göre.
Nasıl yani? Kodese mi atarlar beni? Mapus damlarında mı çürüyeceğim Sultan abla?
Haneye tecavüz, kasten yaralama, suç aletini saklama. Gülendam abla yandın sen.
Ay, mürvet görmeden esaret mi göreceğim ben? Hele bir de koğuşa son giren bensem yandım ki ne yandım. O niye? Kızım son giren en çömez oluyor ya. Şimdi bunlar önce bana ayakkabılarını parlattırırlar. Sonra kirli donlarını yıkatırlar. Ay helaları da her gün ben temizlerim kesin.
Apır sapır konuşuyorsunuz gene ha. Sevi, sen bilmeyin mi bunun huyunu da korkutup duruyorsun?
Yemek sırasına girdiğimde koğuş ağasının yancısı bilerek benim tabldota vursun mu? Benim yemekler yere saçılsın mı? Sonra ikinci tabağı vermesinler mi? Ben de sonra hücremde gizlice kuru ekmeği kemirirken bunlar gelip benim elimden onu da alsınlar mı? Aç bilaç bıraksınlar mı beni?
Pardon da sen bu kadar bilgiye nereden hakimsin acaba?
Kızım o kadar filmlerde dizilerde izliyoruz herhalde. Kader mahkumlarının sonu hep aynı.
Ay bak dejavu gibi bir şey oldu bana.
Gülendam abla şaka yapıyorum. İnsanlar şikayetçi bile olmamış sizden.
Madem bu kadar korkuyorsun, ne diye vurdun adamın kafasına kafasına çivi çakar kimi?
Hakikaten sen kime vurdun Gülendam abla?
Ay. Ay.
Yeni tarzın yakışmış Ati.
Bora Bey bari siz yapmayın. Düşene bir tekme de siz vurmayın bari ya.
Aa, yok bak ben şiddete karşıyım. Ama kadının eli de bayağı bir ağırmış. <laughs> Baksana darma duman etti seni.
Beni boş verin de. Taylan Bey'in en güzel günü böyle olmamalıydı ya.
Ati, bilgisayarı hazırla. Magazincilerle görüntülü görüşme yapacağım.
Tamam efendim.
Ah. Ah. Hiç öyle bakma abicim. Doktor az kalsın kaslarınız yırtılıyormuş dedi. Ne büyük badireler atlattığımızın farkında mısın sen?
Feza Allah aşkına abartma. Alt tarafı ters bir hareket yaptım. Bileğini burktum.
Sen hala o insanları mı savunuyorsun bana? Hayır benim anlamadığım o şefin burada ne işi vardı?
Dediler ya, teyzesine mani olmaya gelmiş.
Ona mani olamaz. Hele o yanındaki deli kadına hiç mani olamaz. Ellerinde sopalarla meydan muharebesine gider gibi evimizi basıyorlar. Ben onları durdurmaya çalışırken bileğimi sakatlıyorum. Ama sen bir şikayet bile etmiyorsun. Pes.
Fezacığım, insanlar dertlerini anlattı, özürlerini de diledi. Bir yanlış anlaşılma olmuş o kadar. Sen de artık uzatma istersin.
Of.
Çok mu ağrıyor?
Evet.
Zedelendi herhalde.
Oh.
Arkadaşlar merhaba. Evet, duyduklarınız doğru. Dün gece Naz Hanım'la aile arasında son derece seviyeli bir tören gerçekleştirdik. Bunu size söylemedik çünkü biliyorsunuz Naz Hanım böyle özel anların basına yansımasından hoşnut değil. Ama evet, biz nişanlandık. Çok mutlu ve heyecanlıyız. Birbirimize olan aşkımız gün geçtikçe artmakta. Sanki her gün yeniden birbirimize doğuyormuşuz gibi. Bizim aşkımız sonsuza dek sürecek ve hiç bitmeyecek.
Fırat?
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Halacığım bileğin nasıl oldu?
Ay fena sızlıyor canım benim. Ama sen mutlusun ya, o bana yeter.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Kızım ne bu acele? Önce bir kahvaltı yap.
İşler çok yoğun baba.
Ya restoran kaçmıyor ya, otur bir şeyler ya.
Merak etme, ben restoranda atıştırırım bir şeyler.
Neydi şimdi böyle kaçar gibi?
Abicim sen de yani. Onun midesinde ne kelebekler uçuşuyordur şimdi. Kahvaltı edip ne yapsın?
Bakıyorum bileğin iyileşti.
Ay yok, sızlıyor hala canım.
Bu yaştan sonra iyileşmez bak söyleyeyim.
Aa, ne varmış yaşımda?
Mirza niye dönmedi? Nereye kayboldu bu?
Ne bileyim. Sevi evdeymiş, Sultan abla öyle dedi.
Lan Mirza gece gece nereye gitti bu oğlum?
İyi akşamlar. İyi akşamlar komşum.
Efendim Ati. Önemli değilse sonra ara. Restorana geldim.
Efendim çok önemli. Ofise biri girmiş gizlice. Şimdi güvenlik kamerasından uyarı aldım.
Bir hırsızımız eksikti. İyi, ne gerekiyorsa yap. Beni ne arıyorsun? Polisi ara.
Efendim yalnız biz bu içeri gireni tanıyoruz.
Tanıyor muyuz?
Evet, şu Fırat Şef'in arkadaşı, Antepli olan.
Bak sen. İyi tamam. Sen ofise geç, ben de hemen geliyorum.
Tamam efendim.
Gittiler mi?
Hı hı. Sumru giderken bunu bıraktı.
Bir de çerçeveletmiş. Belki de konuşmak için en doğru zamandır.
Kolay gelsin.
Ne duymayı bekliyorsun?
Anlatmadıklarını.
Niye sürekli bir şeyler sakladığımı düşünüyorsun?
Çünkü saklıyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence esas saklayan sensin. Bugün Taylan'la ilgili bir şey söyleyecektin.
Belki de Taylan'ı bir kenara bırakıp esas konumuza gelmeliyiz artık.
Neymiş o esas konu?
Kaçmak yok ama Naz. Cesaretini göster bana.
Yok. Tamam.
Affedersin. Bu gece konuşulanlar unutulmayacak. Yarın hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Affedersin.
Konuş o zaman.
Sonra. Şimdi gitmem lazım.
Ne? Fırat! Deli misin sen ya?
Ne istiyorsun?
Ya şu anda polisi ararım, arkadaşını polise teslim ederim. Ya da...
Lan şerefsiz! Polisi arasana, kardeşimi niye arıyorsun?
Mirza! Ya da?
Ya da yarın işi bırakırsın ve sonsuza kadar Naz'dan uzak durursun.